İLKE Vakfı, İLEM, İGİAD, YEKDER gibi dernekleri bünyesinde bulunduran bir çatı kuruluşudur. Toplumsal Düşünce Araştırma Merkezimiz TODAM'la toplumun temel sorunlarına, Eğitim Politikaları Araştırma Merkezimiz EPAM'la eğitime dair meselelere, İslam İktisadı Araştırma Merkezimiz İKAM'la İslam İktisadı ile ilgili hususlara, yine Sivil Toplum Araştırma Merkezimiz S T A ile de sivil topluma dair çalışmaları yürütüyoruz.
İLKE Vakfı yaklaşık kırk yıl önce bir grup üniversite öğrencisinin İslami ve insani değerlerin yaşanması, yaygınlaşması anlamında faaliyetlere başlamış sivil gönüllü bir hareket. iki binli yılların başına geldiğimiz zaman yapılan faaliyetlerin dernekleşmesi süreci başlıyor. İGİAD, İLEM ve YEKDER gibi.
Elbette vakıf ruhunu devam ettiren, bunu önemseyen bir düşünce kuruluşu olarak kendimizi tanımlıyoruz.
Kritik olan husus iki binli yılların ortasında Türkiye'de bilgi üretimi ihtiyacı özellikle İslami camiada yeterli olmadığı, eksikliği hissedilmeye başlanıyor. Ve İLKE bu alana yönelmeye başlıyor ve iki bin on yılında bir çatı kuruluşu olarak sivil alanda temel meselelerde bilgi üreten bir kuruluş olarak kendisini konumlandırıyor.
İLKE Vakfı bir araştırma ve düşünce kuruluşu ve doğru bilgiyi topluma faydalı şekilde üretmek, sunmak, yaymak isteyen bir kuruluş. Yılda ellinin üstünde farklı türlerde yayın yapıyor. Bu yılda ellinin üstünde yayın içerisinde temelde dört tane alan izleme raporumuz var her yıl çıkan. Bir tanesi toplumun görünümü raporu. Bu Türkiye toplumu ile ilgili bütün verileri ve dinamikleri inceliyor. İkincisi iktisat izleme raporu. Yine Türkiye ekonomisiyle ilgili. Üçüncüsü eğitim izleme raporu ve dördüncüsü de hukuk izleme raporu. Yani toplum, ekonomi, eğitim ve hukuk dört temel başlıkta her yıl Türkiye'nin nabzını tutan uzman görüşleriyle, verilerle Türkiye'yi sıcağı sıcağına takip eden, analiz eden raporlar bunlar.
İslam İktisadı Araştırma Merkezi olarak İslam iktisadına bütüncül yaklaşan çeşitli analizler, araştırma raporları, politika notları yayınlıyoruz. Her yıl düzenlediğimiz temel İslam iktisadı eğitimi, ihtisas seminerleri ve çeşitli çalıştaylar bulunuyor. Bu eğitimlerde temel konularımız zekat, faiz, karz-ı hasen, adalet, emek gibi konular barındırıyor. İslam İktisadı Araştırma Merkezi olarak yıllardır yapmış olduğumuz bu çalışmalara ilave olarak yenilikçi yaklaşımla İslam iktisadını anlatmaya devam edeceğiz.
İLKE Vakfı bünyesinde faaliyet gösteren Eğitim Politikaları Araştırma Merkezi olarak temel amacımız, eğitim alanındaki gelişmeleri yakından ve veriye dayalı olarak takip etmek, bu alandaki sorunları tespit edip bu konularla ilişkili araştırma ve incelemeler yürütmek ve politika yapıcılara politika önerileri geliştirmek. Bu kapsamda eş zamanlı olarak merkezimizde farklı türde yayınlar üretiyoruz. EPAM olarak kendi tecrübemizi ve ortaya koyduğumuz kaliteli yayınları dikkate alarak Türkiye'nin eğitim alanındaki birikimine ve gelişimine katkı sunmaya devam etmeyi arzu ediyoruz.
Kısa adı TODAM olan Toplumsal Düşünce ve Araştırmalar Merkezi, adil, hakkaniyetli ve müreffeh bir toplum hedefini hayata geçirmek üzere kuruldu. Bu hedefi gerçekleştirmek üzere bilgi ve düşünce üretmek için çalışmalar yapıyoruz. TODAM'ın temel faaliyet alanlarından bir diğerini her türlü toplumsal olguya dair faydalı istatistiki analizlerin yer aldığı sosyal veri sitesi oluşturmaktadır. TODAM ayrıca Müslüman dünyanın küresel ve bölgesel gündemlerine dair bilgi üretmek ve paylaşmak için Platform dergisini dijital olarak yayınlamaktadır.
Sivil Toplum Akademisi, sivil toplumun konularıyla ilgili ihtiyaçları ve sorunlarıyla alakalı bilgi üretmek ve bu bilgiyi tüm paydaşlarına sunmak üzere çalışmalar yürüten bir araştırma merkezi. Sivil Toplum Akademisi olarak bu çalışmalarımızı ve faaliyetlerimizi temelde üç alanda yoğunlaştırıyoruz. Bunlar eğitim, araştırma ve raporlama şeklinde ilerliyor. Özellikle vermiş olduğumuz eğitimlerle sivil toplum kuruluşlarının kapasitelerini geliştirmeye yönelik çalışmalar gerçekleştiriyoruz.
Toplumun her kesimini muhatap almayı önemseyerek çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ürettiğimiz bilgilerin, verilerin sahih olmasına gayret gösteriyoruz. Bu sahih bilgilerle ürettiğimiz veriler İLKE Vakfı olarak bize bir düşünce kuruluşu misyonunu ifa etmeye yöneltiyor. İLKE Vakfı bu misyon ile çalışmalarını sürdürmeye devam edecektir.